Artık dördüncü periyot. Bütün periyotlara TED başladı. Neden? <laughs> Ya atış oldu da o yüzden. Paylaşılamayan top oldu hep. Set içerisinde şut geldi. Kerem Doğu olmadı. Ogan. Ogan. Ogan geldi. Ogan indirdi. Ateş. Ateş içeride. Ateşledi ama o Melih Berk top oyun dışında savunmadan çıktı kararı var. Fenerbahçe başlayacak Mustafa Efe ile. Mustafa Efe. Melih. Ateş. Mustafa Efe üçlüğü geldi. Olmadı. Tipledi Melih. Faul dediği var yine. İzdoruk. Kaç oldu bu? Ben 3 saydım ama skorboardda yok onun faul sayısı. 4 olmuş. İzdoruk'un 4. faul olmuş. Masadan öğrendim. Aldım tiyoyu. Melih ilk atış yaptı basketi. 61-45. Melih Berk. İkinci atışta başarılı. 61-46. Farkı 15 sayıya indirdi Fenerbahçe. Can Oktay hızlı pas Ares. Ares yorgun ama yetişti. Faul düdüğü var. Basket geçerli değil, yerde işareti yaptı maçın hakemi. Atış mı verdin hocam?
Hayır vermedik, yerde mi?
Ha, basket faul vermiş. 63-46. Ares. Ares kullandı. Yaptı basketi. 64-46 skor. Melih Berk. Mustafa Efe. Savunma dokundu Can Aydoğan. Ares Tokyoz. Ares. Ares dondu Mustafa Efe karşısında. Ares bıraktı. Can Oktay indirdi. İzdoruk. Dondu yukarı Kerem Doğu. Kerem bıraktı. Can Oktay. İçeride Can Oktay. Faul düdüğü gelmedi. Doruk Kayra. Doruk Kayra geldi. Mustafa Efe. Melih. Melih Berk içeriye pası. Ogan. Ogan dondu. Doruk Kayra. Doruk Kayra içeride. Dondu Ateş'e. Ateş bıraktı. Melih üçlüğü geldi. Olmadı. Rebound Ateş olmadı. Faul düdüğü var. Can Oktay'a faul düdüğü geldi. İki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Melih Berk.
64-46 skor. Fark 18 sayı. Can Oktay'ın da ikinci takım faul oldu. İkinci faul oldu. Fenerbahçe Ted'in de ikinci takım faulü oldu. İlk atış başarılı Ateş. 64-47. İkinci atış başarılı. 64-48. Can Oktay 5 saniye kararı var. Fenerbahçe başlatacak oyunu. Mehmet Asaf yeniden oyunda. Kerem Doğu oyun kenarında Ted'de. Doruk Kayra indirdi içeriye. Ares Tokgöz kazandı. Ares geldi. Can Aydoğan. Can Aydoğan döndü. Ares. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf bıraktı Can Oktay. Can Oktay. Ares. Ares içeride. Faul düdüğü var. Dipten başlayacak oyun bu kez. İkinci takım faulü oldu. Fenerbahçe'nin de iki takımın da ikişer takım faulü var. Ares pası biraz sert. Can Oktay. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf. İçeride sol turnike Mehmet Asaf. 66-48. Melih indirdi. Ogan. Ogan döndü. Ateş. Ateş bıraktı. Doruk Kayra. Doruk Kayra içeride. Turnike blok geldi Mehmet Asaf. Top oyun dışında. Doruk Kayra. Ogan. Ogan gitti. Ogan döndü. Ateş. Ateş içeride. Melih. Melih Berk üçlüğü geldi Fenerbahçe'de. 66-51 skor. Mehmet Asaf döndüğü pas Ogan dokundu top oyun dışında yalnız 8 saniye olmasına 2 saniye var. TED molası geldi yine. 7 dakika 34 saniyemiz var. İkinci mola TED'den. Bir mola aldı şu ana kadar Fenerbahçe. Fark 15 sayı 66-51.
2 saniyesi var hücum alanına çıkmak için TED'in. Can Oktay başlatacak oyunu. Can Oktay indirdi İzdoruk. Alamadı, top oyun dışında. Fenerbahçe başlatacak oyunu. Bu mola boşa gitti. <laughs> Öyle söyleyeyim. Doruk Kayra, Melih Berk. Melih geldi. Melih bıraktı ama Doruk Kayra oralı bile değil. Muhatap olmadı Melih'le. <laughs> Fenerbahçe başlatıyor. Can Oktay, özür diliyorum, TED başlattı. Mehmet Asaf, Can Aydoğan, Ares Tokgöz, Can Oktay, İzdoruk geldi içeri. Turnikeye bak. İzdoruk! 68-51. Doruk Kayra. Ateş. Ateş, Can Aydoğan dokundu topa. Top oyun dışında. Fenerbahçe hücumu devam edecek. Son 7 dakika. Mücadelede, finalde kalan süre. Ateş bıraktı Melih. Melih Berk geldi içeri. Turnike faul düdüğü var. İzdoruk 5 faullü oyun kenarında. TED'de 5 oldu İzdoruk oyun kenarında. Kandemir geldi oyuna bu arada. Can Rasno oyun kenarında. Sarp geldi oyuna. TED'de Melih kullanıyor. 2 serbest atış. Faul çizgisinden Fenerbahçe adına ilk atış başarılı. 68-52. İkinci atış. 68-53. Mehmet Asaf. Can Oktay. Can Oktay geldi hücum alanına. Can Oktay, Ogan faulü var Fenerbahçe'de.
TED başlayacak oyuna. Can Oktay. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz. Ares içeride. Ares bıraktı. Sarp yükseltti. Mehmet Asaf döndü. Can Oktay. Can Aydoğan olmadı. Doruk Kayra Fenerbahçe geliyor. Doruk Kayra içeride. İndirdi Ogan'a. Ogan'a blok Mehmet Asaf. Top oyun dışında. Mehmet Asaf'tan çıktı kararı var. Doruk Kayra başlatacak Fenerbahçe'de oyunu. Doruk Kayra, Melih, Ateş. Doruk Kayra geldi içeriye. Turnike yaptı basketi. 68-55. Farkı 13 sayıya indirdi. Fenerbahçe, Ares Tokgöz, Can Oktay. Sarp içeride yaptı basketi. Sarp 70-55. Melih. Son 6 dakikaya girdik artık. Ogan yüksek pas Ateş. Ateş gönderdi şutu. Yaptı basketi. 70-57. Can Oktay. Mehmet Asaf hareketlendi. Aldı pası. Mehmet Asaf, Can Aydoğan. İndi içeri. Can Aydoğan turnikesi olmadı. Kaan Emir. Kaan Emir pası Ateş. Fenerbahçe Ateş de geldi. Ateş içeride dondu Ogan'a. Ogan. Ogan döndü. Kaan Emir. 3 sayılı Kaan Emir. Çemberin içinden geri geldi top. Mehmet Asaf aldı reboundu. İndirdi Can Oktay. Sarp gitti bile ama Can Oktay çok güçlü geldi. Çok güçlü geldi. Çok kendinden emin geldi. 72-57. Ateş. Melih. Melih Berk dondu. Bıraktı bası. Kaan Emir son 5 dakikaya girdik artık maçta. Ogan'a indirdi içeri. Ogan şutu olmadı. Melih Berk yaptı basketi. 72-59. Pas. Ogan girdi araya. Ali Tahir, Mustafa Efe, iki takımda birer oyuncu değişikliği. Sarp kenarda, Kaan Emir kenarda Fenerbahçe'de. Can Oktay çok yüksek. Mehmet Asaf alamadı. Çok yüksek pas ellerinden kayıp gitti. Fenerbahçe başlayacak oyuna Doruk Kayra'yla. Doruk Kayra, Mustafa Efe. Tekrar Doruk Kayra. İçeride turnike. Basket faul Doruk Kayra.
72-61 yaptı skoru. Bir de serbest atış kullanacak. Farkı 11 sayıya indirdi Fenerbahçe. Doruk Kayra atış başarılı. 72-62. Can Oktay. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf geldi hücum alanına. Mehmet Asaf, Can Aydoğan, Can Oktay. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf. Ogan faulü var. Mehmet Asaf'a. İki takımın da faul hakları dolu artık. 4 dakika 28 saniyemiz var. Can Oktay başlatıyor oyunu. Rüzgar geldi oyuna. Rüzgar Ergün. Fenerbahçe'de. Can Oktay bıraktı Ares Tokgöz. 5 faulle Ogan kenara gitmiş Fenerbahçe'de. Mehmet Asaf topuna dokunan Melih var. Mehmet Asaf, Can Aydoğan. Ateş mücadelesi. Ateş kazandı. Ateş bıraktı. Rüzgar Ergün pası. Melih Berk. Melih dondu. Farkı 8 sayıya indirdi Fenerbahçe. 72-64. Mehmet Asaf gidemedi. Faul düdüğü var. Mehmet Asaf 2 atış kullanacak faul çizgisinden. Faul hakları dolu. Fenerbahçe'nin de TED'in de son 4 dakika içindeyiz. 3.58 kalan süre. Mehmet Asaf kullanacak serbest atışları. İlk atış başarılı. 73-64, fark 9 sayı. İkinci atış, fark 10 sayı, 74-64. Mustafa Efe başlattı. Melih geldi hücum alanına. Melih dondu terse. Rüzgar 3 sayılık kısa kaldı. Mustafa Efe. İçeride Doruk Kayra. Doruk Kayra döndü. Şut olmadı. Ares aldı reboundu. Ares Tokgöz. Melih faulü var. Melih Berk faulü. İki atış kullanacak Ares Tokgöz faul çizgisinden.
Ares. 3.38 kalan süre artık. Ares ilk atış başarılı. 75-64, fark 11 sayı. Emre gelecek oyuna TED'de birazdan. Ares ikinci atış olmadı. Can Oktay çekti. Rüzgar dokundu. Ateş kazandı. Mustafa Efe steps yaptı. Emre geliyor. Can Aydoğan dinlenmeye gitti TED'de. Arda oyunda. Mustafa Efe oyun kenarında. Step sonrası Arda ile yer değiştirdi. Can Oktay başlatacak oyunu. Mehmet Asaf, Can Oktay. Can Oktay pası. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf. Arda dokundu. Arda kazandırdı. Rüzgar Ergün. Melih Berk. Ateş. Ateş indi. Rüzgar. Bir steps daha yaptı Rüzgar. Ne kadar steps yaptı Rüzgar. Tamam, arada yapar o da. Bugün çok fazla yaptın Rüzgar. Top Mehmet Asaf'tan, en son oyun dışında kararı var. Fenerbahçe başlayacak oyuna. Doruk Kayra, Kaan Ateş pasında Doruk Kayra açtı, olmadı. Kaan nereden çıktı ya? Paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Fenerbahçe'nin. Doruk Kayra başlatacak tekrar oyunu. Doruk Kayra bıraktı. Melih, Ateş, Arda. Arda geldi içeri. Arda turnikesinde Mehmet Asaf faulü var. Arda ile iki serbest atış kullanacak Fenerbahçe. Fark 11 sayı, 2 dakika 51 saniyemiz kaldı sadece. Final mücadelesinde Arda ilk atış başarılı.
Arda ikinci atış başarılı. 75-66, fark 9 sayı. Can Oktay geldi. Döndü yukarıya. Emre bıraktı. Mehmet Asaf indirdi. Şut Ali Tahir olmadı. Ateş. Ateş de hücum Fenerbahçe. Ateş indi. Ateş turnikesi olmadı. Rebound'a dokunan Doruk Kayra var ama topu içeride tutamadı Fenerbahçe. Son 2,5 dakika içindeyiz. Can Oktay Ares'e pası. Doruk Kayra dokundu, top oyun dışında. Fark 9 sayı. TED üstünlüğü var. Can Oktay başlatacak oyunu. Ares Tokgöz. Ares. Can Oktay. Can Oktay geldi. Döndü pası Emre. Emre. Mehmet Asaf. Topuna savunma dokundu Arda'yla. Ali Tahir. Can Oktay içeride. Şuta gitti. Can Oktay yaptı. 77-66, fark 11 sayı. Melih. Melih Berk. Melih dondu. Ateş. Ateş indirdi. Doruk Kayra döndü. Yaptı basketi. 77-68. Can Oktay. Ares Tokgöz. Ares geldi. Ares indirdi. Ali Tahir Emre'ye. Emre çıktı geriye. Can Oktay. Can Oktay bıraktı. Mehmet Asaf. Mehmet Asaf turnikesi var. 79-68 yaptı skoru. Melih. Rüzgar. Rüzgar Ergün. Melih yükseldi. Melih Berk bıraktı pasını. Fenerbahçe Doruk Kayra ile geldi içeriye. Turnike Doruk Kayra. Sarp geliyor oyuna. Sarp Üçer. Can Oktay değişikliği var. TED'de. 1 dakika 12 saniye kalan süre. Fark 9 sayı. 79-70. Ares. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz. Doruk Kayra yanında. Ares geldi hücum alanına. Ares dondu. Ares geçti Doruk Kayra'yı. Ares dondu. Sarp Uçar. Pası Ali Tahir. Sarp Uçar. Emre bıraktı. Ali Tahir şutu. Olmadı Melih. Melih'le geldi Fenerbahçe Rüzgar Ergün. Bir steps daha Rüzgar. Step şovu yaptı bugün Rüzgar.
Son 40 saniye artık. Mehmet Asaf. Hayda. Mola isteği var yine TED'den. Üçüncü molası oldu TED'in. 40 saniyemiz kaldı. Fark 9 sayı. TED üstünlüğü var finalde. Mola dönüşü Fenerbahçe son 40 saniyeyi başlatacak. Karşılaşmada TED'i bekliyoruz. Melih Berk başlatacak Fenerbahçe'de oyunu. Daha doğrusu Fenerbahçe hücumunu. Doruk Kayra. Ateş. Doruk Kayra. Can Rasna üçlü. Uzay boşluğundaki yerini aldı. Çok iyi başladı maça Can Rasna. İlk yarıda, özellikle ilk periyotta enfesti. Emre Mehmet Asaf'la paslaştı. Geldi hücum alanına Emre. Emre'ye faul. Melih Berk faulü var. İki serbest atış kullanacak TED faul çizgisinde. 26 saniyemiz kaldı artık maçta. Maçı kazandı TED. Çok büyük sürprizler bu maçta olur mu? Olmaz. İzin vermez TED. Emre ilk atış olmadı. İkinci atış başarılı. 80-70 Fenerbahçe molası var. Boşuna uzatılan olaylar. Bir sürü final maçı var. Bundan sonra da biz geceliğin gece yarısı eve varırız inşallah. Bu gidişte.
Bundan sonraki maç bizim değil, öyle mi?
Soğuk üzere.
Manyak sanki şey. Rüya bizim şeyde şu an. Bu çeyrek değil mi? Bu aralarındaki ne? Yarı final mi?
Final mi?
Ha öyle mi? TED 1 çıkmıştı o şeyde, kırmızıda. Bunlardan 2 mi olmuş? İGL değil mi? Ne bu? İGL değil mi bu ya? Allah Allah. Final oynuyorlar burada.
Ateş Fenerbahçe'de. Hücum alanından başlayacak oyuna Fenerbahçe. Ateş bıraktı Doruk Kayra. Can Rasna 3 sayılık yaptı. 80-73. Emre başlatacak oyunu. Ares çıktı. Pas Mehmet Asaf'a. Ares Tokgöz. Melih baskısı Ares. Faul düdüğü var yine Melih'e. Yine Ares iki serbest atış kullanacak. Fenerbahçe'nin molası var. Ondan sonra bir mola daha izleyeceğiz büyük olasılıkla. 80-73 skor. İlk atış başarılı Ares. 81-73. Ares ikinciyi kaçır, maç bitsin. Yoksa mola mola uzayacak abi. 82 hocalarım, Yiğit hocam, sevgilerimi sunuyorum size. Bitti maç. Uzatıp durmayın. Çok işimiz var. <laughs> Oradaki yine o da yine maç bitti bak. Neyi gösteriyor?
Kayıtta söylüyorum.
Abi sen önce oynayacak abi. Ben size söyleyeyim. Bir maç daha var abi aralarında.
Ekmek parası.
Bak bir maç daha var arada.
İlk maç
Ha.
Zaten bu salonda hep şey veriyor abi, dar dar veriyor. Hep aynı şeyi her sene yaşamıyor.
Fenerbahçe hücum alanından başlatıyor oyunu. 9 sayılık fark var. 16 saniye kalan süre. Allah'tan mola hakları bitti iki takımında. Arda. Artık maç uzamayacak yani. Pas yüksek. Can Rasna. Turnike olmadı. Ateş olmadı. Can Rasna olmadı. Ares söktü reboundu. Ares pası yüksek. Ali Tahir. Çapraza Sarbuçer. İçeride tuttu. Emre gönderdi şutu. Maç sonu 82-73 TED üstünlüğü var. Tebrikler.